Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu minicik cebim var ya. Minicik cebimde ne var çekeceğiz. Bakalım ne sığdırmışım ben şu minicik cebe. Sanki içinde çok şey yok gibi gözüküyor değil mi? Şimdi bakın gözlerimi kapattım. Havaya bakıyorum. Tavana bakıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. <laughs> Karıştırıyorum. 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 Çektim. Geldi. Aa, sabun geldi. Sabun geldi. Arkadaşlar ben sabunu, bu sabunu şöyle düşündüm. Bakın. Bu sabunu ben peçeteyle bir de kendim yaptım. Bir de kendisi vardı. Kendisi ama lapur lapur bir şeyler bir şeyler oldu. Krem şeklinde döndü. Aynı yerine koydum çünkü. Şimdi bunu ister böyle böyle kullanın. Diye yıkayın. İster bir tanesini alın. Öyle diye yıkayın. Arkadaşlar kapıdan biri gelebilir inşallah. Bak geldi. Ay dudak kombamın bir parçası. Bunu göstermeyeceğim. Durun durun. Durun. Bir dakika. Dudak kombamın diğer parçası gelene kadar onu göstermek yok. Kankam oradan bana tövbe tövbeler diyor. Tövbe tövbeler. Kankam çatlayacak ses çıkarmadan. Ses çıkar artık kankacığım. Şart et.
Arkadaşlar bunu bir şeye benzetmiş, anlamadım. Benim de kanalım Rubis, Rubis iki tanesi, Vlogs iki tanesi.
Ay dudak kampasını buldum. Kanka sallama.
Ay tamam.
Dudak kombosunu buldum. Arka planı hiç takmayın, tamam mı?
Ver, ver süreceğim, ver süreceğim, ver süreceğim, ver süreceğim.
Tamam dur. Evet arkadaşlar kesmek zorunda kaldım. İçine bir giriş yaptı biri. Boş verin siz.
Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın, çok özür dilerim.
Öksürme. Dudak kombam tint ve şu kaç numarası bu? yüz on dört numarası. Çok güzel bir simli bir ruj. Dudak.
Oh yeah, work like.
Dudakta çok iyi görünüyor. İlk başta ben bir kat bundan geçiyorum. Ay düştü. Neyse dur şuna. Bir ilk başta bir kat ondan geçiyorum. Sonra bunu şu tintten geçiyorum bakın. Tintten geçiyorum. Üstüne bir de ondan geçiyorum. Çok seviyorum.
Ben sürdüm şu an.
Çok güzel kankam sürdü. Onu gösteremiyoruz. Onun yüzü gözükemiyor.
<laughs> Boşuna beklemeyin beni. Abla yüzün, abla yüzün, abla yüzün.
Al.
B K beklersiniz.
Hı, tamam anladık. Küfür etmek yasak, yasak tabii.
Burada arkadaşlar ben hiç ben hiç küfür etmeyi sevmem.
Minimal bir parfüm.
O yüzden öyle kısaltıyorum.
Mini bir parfüm. Ay kokusu. Şu an size sıkmak istiyorum kokusunu.
Kavgada herkes küfür etse bile ben hiç etmem yani.
O sırada
Yani çok sinirlenince birazcık ediyor. O da lan, kaka, kakanın diğer anlamı.
ediyor evet. Ha.
Bilmiyorum, büyük şey, büyük tuvalet deniyor da ona.
Ama biz yine de bu lafları kullanmıyorum. Neyse parfüm göstermiyorum, sıktım.
Ben burada Korelilere benzemeye çalışıyorum yüzden. Cepler karıştırılsın da bir şeyler bulalım da video çekelim.
Arkadaşlar ben normalde bizim ablamızın, annesi ablamız olur. Ablamızın eşi Koreli.
Aa, atıyorsun da evlenmedi.
Kore, ha pardon. E, eşi olacak kişi.
Amerikalı arkadaşlar.
Evet.
Amerikalı.
Evet. Ablamızın
Hiç hava atmıyoruz. Boşuna antilerimiz yorum yapmasın.
antilerimiz derken
Bizi sevmiyorlar. Linç ediyorlar demek.
ha linçliler gerçekten yapmasın. Burada böyle bir aynamız var. Bunu ben tasarladım. Annemi tasarladım ama ben kullanıyorum.
Ne?
Bir iki tane var. Birini algıladığınız gibi sanki. Yorumları hemen açıkta yazın.
Peçete, peçete.
Hayır.
Lan bu ne lan?
Aa. Aa.
Kanka sen niye şok oluyorsun oğlum?
Heh, dur.
Ben Koreli'ye benzedim.
Bakayım. Kanka ben onu ben onu yanaklarıma kadar çıkarıyorum. Gerçek Koreli oluyorum.
Ama kırmızı olmuyor kanka yaramazsa. Korece bilen varsa yorumlara yazar mı?
Kore'de yaşayanlar.
Ee, şey yazsın.
Arkadaşlar rozetim var. Böyle.
Hani bir tane akım yap.
Böyle lastik toka.
Hani bir tane akım yapıyorlar ya. Anasını İstanbul'a, anan adı G, anan İstanbul'a, adı son adı G, bana şinemada
Yedek ıslak mendil.
şinemada ba.
Şuraya yazı okuyabilirsiniz.
Bunu söyleyebilir misiniz Korece'de?
Bir dakika.
<coughs> Aha. Aha, bismillah.
Şu okudunuz siz. Durdurup okuyabilirsiniz.
Haberin
Kesinlikle reklam değildir.
Aha kopardık. Çok iyi iş başardık.
Ha. Ben bunu geri yerine koyuyorum arkadaşlar.
Ben de o sırada parfümü sıkıyorum.
Arkadaşlar siz yorumlara yazmışsınız. Siz hiç yani yazanlar olmamış fazla ama e, benim bir arkadaşımız bizim ikimizin fazla benzemediğini söylüyorlar.
Benim yüzümü görmüyor.
E, arkadaşlar dedim sesini duydunuz, çok özür dilerim. Ben kapatıyorum videoyu.
Arkadaşlar bu
Bye. <coughs> Dur sohbet edelim, evet sohbet.
Arkadaşlar canlı yayın gibi yapacağız. Canlı yayın var, canlı yayın var. Gelin buraya, canlı yayın var. <laughs> Şimdi ilk olarak benim hedefimden başlayayım. Arka Eşyanın çantasından masum bir e, lastik toka çıktı. Esra al şunu.
Arkadaşlar part iki gelecek şimdi. Kesip hemen part iki, part ikiye geçeceğim ben. Bye. Part ikide görüşürüz.
Goodbye.